Here, here, man.
Well, there's no coming back from that.
Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu videoda sizlere Merkezi İstihbarat adlı filmden bahsedeceğim. Merkezi İstihbarat adlı filmde arkadaşlık, dostluk, zorbalık, gündelik yaşantımızda olan olayların çoğunu ele almışlar ve onlara ufak tefek göndermeler yapmışlar. Başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Bu tarz filmleri seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de bir like'ınızı alırım. O zaman hazırsanız videoya başlayalım. Evet dostlar, Merkezi İstihbarat. Bob Stone adında bir karakterle başlıyor. Bob Stone'un lise hayatı çok zorluklarla geçiyor ve arkadaşları ona sürekli fazla kilolarından dolayı zorbalık yapıyor. Belki bu hikayeyi çok çoğunuz hatırlıyordur. Yani nasıl söyleyeyim, hatırlıyordur kastım şu. Yani mesela yaşamışsınızdır lise hayatınızda, öğrencilik hayatınızda veya gündelik yaşantınızda. Fazla kilolarınızdan veya farklı bir alışkanlığınızdan dolayı zorbalık görmüşsünüz. Aslında filmin ana temel konusu bu. Yani zorbalığın ne kadar kötü bir şey olduğu ve insanların üzerinde ne kadar bir ne kadar kötü bir etki bıraktığını anlatıyor. Tabii heyecanı ve aksiyonu farklı bir mevzu. O da zaten ilgi çekmek için veya filmin diğer bir ana unsuru olmuş oluyor. Yani size filmin esas aktarmak istediği şey şu. Zorbalık hiçbir zaman tasvip edilmez ve hiçbir zaman karşınızdaki kişiye, arkadaşınıza veya fark etmez tanıdığınız bir insana zorbalık yapmak sizi ondan daha iyi yapmaz dostlar. Yani filmin esas anlatmak istediği konu bu. Zaten filmin ilerleyen kısımlarda göreceksiniz. Hani Bob o zorbalıkla diyeyim, yani o yapılan en son mesela mezunlar şakası yapıyorlar Bob'a. Zaten filmin ilk başında görüyorsunuz onu. Mezunlar şakasında Bob'a çok kötü bir şaka yapıyorlar. Bob zaten ondan sonra okulu terk ediyor ve ardından belli bir süre boyunca sadece hayatını düzene sokmak için çabalıyor ve arkadaşı Calvin'in, yani Golden Jet lakaplı arkadaşının yanına geliyor ve nasıl değiştiğini arkadaşı da görüyor. Ve siz de zaten göreceksiniz. Dwayne Johnson'ı zaten biliyorsunuz dostlar, oyunculuğunu tartışmak istemiyorum. Çok aksiyon filmlerinin çok böyle ara, hani nasıl anlatayım? Aksiyon filmlerinin hani bulunmaz Hint kumaşı gibi diyemem ama
Tabii efendim.
aşağı yukarı öyle bir şey yani siz anladınız onu. Yani güzel oyuncu. Yakışıyor da zaten adam, ayrı mevzu. Hikayenin ana temeli, ana konusu bu şekilde dostlar, söylediğim gibi. Film Bob'un Kevin'a arkadaşlık isteği <laughs> göndermesiyle başlıyor. Bob C I A ajanlarından kaçıyor. Aslında kaçmıyor değil. Kaç, tam olarak kaçma sayılmaz ama hani o an gördüğümüz kaçıyordu onlardan. Yani aslında C I A ajanı kendi arkadaşlarından kaçıyor. Farklı bir olaylar dönüyor. Kendi ajan, kendi arkadaşlarından kaçarken Kevin de yanına alıyor. Kevin de muhasebeci dostlar. Yani muhasebe işlerinde çalışan bir arkadaş. Aslında lisede çok başarılıydı. Her, her konuda demeyeyim de çoğu spor dallarında veya diğer branşlarda çok başarılı bir öğrenciydi ama hayatı çok monotonlaşmıştı. Aslında Kevin için de bu bayağı farklı bir mevzu olacaktı. Bob, Kevin o yeteneğini zaten bildiği için, yani muhasebeci olduğu için onu kullanmak istedi ve onun onunla beraber bir yola çıktılar. Daha sonra işte olaylar gelişti falan derken ne oldu? Bir şey olmadı zaten, standart Hollywood filmi, yani filmin sonunda mutlu son oluyor da. Hani Kevin'la Bob çok sıkı bir arkadaş olmuş oldu. Yani yirmi yılın sonunda, aslında mezun olduktan yirmi yıl sonra Bob'la Kevin çok sıkı bir arkadaş olmuştu. Ve aslında Bob'un Kevin'a olan hayranlığı lise zamanında başladı zaten. O filmin başında görürsünüz. Bob'a yapılan şakada sadece Kevin ona yardım etmişti, çekirdeğini vermişti. E Bob da bunu unutamamış. Yani yirmi yıl boyunca yani tek böyle saplantı gibi bir şey olmuş herhalde filmde. Çünkü öyle anladım ben. Bir saplantı gibi bir şey olmuş. Ve Bob da Kevin'a karşı bir hani sempati mi diyeyim, arkadaşlık, dostluk beslemiş. E Kevin de zaten bu olaylardan sonra e, Bob'la da bir arkadaşlık bağı gelişti. Ayrıca filmin sonunda da Bob'la beraber aynı yerde çalışmaya başladılar dostlar. Yani açıkçası filmin anlatmak istediği şey şu. Arkadaşlık, dostluk güzeldir. Zorbalık yapmayın. Başka filmlerde, başka filmlerin yorumlarını da duymak isterseniz veya izlemek isterseniz kanalımı takip etmeyi unutmayın. Önereceğim filmleri de izleyebilirsiniz dostlar. Yani bu filmi de izleyebilirsiniz. Güzel. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, diğer filmlerde görüşmek üzere dostlar. Bu ayrıca e, Merkezi İstihbarat'ta sevdiğiniz veya size çok komik gelen bir sahne varsa onu da yorumlara yazın. Ve başka hangi filmleri yorumlamamı istersiniz veya hani izlememi veya incelememi istersiniz, onları da yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Do you remember those backflips you used to do? Let's do the flip. Oh. That was so close.